Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün vatandaşlara nasılsınız diye soracağız. Evet, yanlış duymadınız. Bunca gündeme rağmen nasılsınız diye soracağız. Çünkü iyiyim cevabı laf olsun diye mi iyiyim yoksa gerçekten iyi oldukları için mi iyiyim diyecekler. Bugün bunu ölçeceğiz, bir halkın nabzını ölçmeye çalışacağız. Konuşamadım da ama olsun, hadi başlayalım. Hazırsanız başlıyoruz. Nasılsınız diye soruyoruz.
Çok çok iyiyiz.
İyi olun. Siz?
Buralı değiliz biz, Gölcük'ten geldik.
Biz nasılsın diye soruyoruz.
Olsun. Olsun, çok iyiyiz.
Sağ olun.
Teşekkür.
Peki gerçekten iyi olduğunuz için mi iyiyim diyorsunuz yoksa laf olsun diye mi?
Yok, gerçekten iyiyim.
Süper. Sevindik sizlere. Çünkü artık vatandaşlar birbirlerine nasılsın diye sordukları zaman ya iyi ne olsun sen nasılsın deyip geçiştiriyorlar ve gerçekten iyi olup olmadıklarını merak ettik.
Evet. Yok, ben gerçekten iyiyim.
Peki etrafınızda böyle iyi olmadığını düşündüğünüz insanlar var mı?
Var, var.
Sebebi nedir?
Bilmiyorum ki. Ne bileyim, kıskançlık.
Kıskançlık mı?
Evet, çekememezlik var. <laughs> Vallahi çok güzel.
Gölcük nasıl, iyi mi?
Bu kadar bir bahçem var. Orayı bile çekemiyorlar. Çok güzel oldu böyle domateslerin falan.
Gerçekten mi?
Onu bile çekemiyor.
Ay, her şey organik.
Aynen öyle.
Nazar boncuğu takın o zaman.
Siz iyi misiniz?
Biz de iyiyiz. Bak bende de nazar boncuğu var. Ben inanıyorum nazara.
Ee, o, e.
Kıskançlığa da inanıyorum. Bir yerlere nazar boncuğu iliştirin bence.
Aynen öyle. İyi, İnşallah.
Gölcük'e de selamlar.
Sen nasılsın oğlum? Oldu, kolay gelsin.
Ay çok mutlu olduk böyle sarılınca. Sağ olun.
Ben çok çok iyiyim. Siz de inşallah iyi olursunuz.
Hoşçakalın. Nasılsınız?
Allah'a çok şükür iyiyim. Sizin?
Gerçekten mi iyisiniz yoksa laf olsun diye mi?
Gerçekten iyiyim.
Gerçekten mi?
İnkarlık yapmayalım.
Süper, sevindim. Vatandaşa soruyoruz, merak ediyoruz. İyiler mi, değiller mi? Bugünün sorusu bu.
Çok şükür, çok şükür. Betarın betarı var. Sabretmek lazım, şükretmek lazım.
Kesinlikle. Şimdi beni yanlış anlamayın, bir soru daha sorayım.
Yok, hayır, niye yanlış anlayayım ben?
Emekliye sorduğumuz zaman, emekliye sorduğum zaman nasılsın diye, nasıl iyi olalım ki emekli maaşları belli, çay alacak paramız yok, dışarı çıkarken iki kere düşünüyoruz diyorlar.
Emekliyim ben. Güzel, güzel, güzel bir soru.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Emekli maaşı, emekli değilsin. Geldin sırt üstü geldin dolandın. Emekli olamadın. Oldun, az ödedin, az aldın. Çok ödedin, çok aldın. Şükretmek lazım. Hiç olmasa ne yapacaksın? Soruyorum. Ben de sana soruyorum. Hiç olmaz, emekli değilsin. Ne yaparsın? Allah bin bereket versin. yirmi sekiz senede bu devlet bana bakıyor. Çok şükürler olsun. Ben ne az diyorum ne çok diyorum.
Peki şunu da merak ediyorum. Belki hani emeklinin isyanı şu yüzdendir. Emekli maaşının düşüklüğünden dolayı şu yüzden isyanlıdır. Bir cümlemi bitireyim. Bundan on beş yıl önce emekli yine emekliydi ve aynı mevcut hükümetin vermiş olduğu emeklilikten emekliydi. Öyle diyeyim sizlere. Emekli diyor ki bundan on beş yıl önce biz çok mutluyduk. Yine aynı iktidar vardı. Aynı emekli maaşını alıyorduk. Yani hani verileni alıyorduk. Şu an sıkıntılar o kadar büyüdü ki emeklileri unuttular diyorlar.
Ya çok güzel bir soru. on beş sene önce çok mutluydum, yalan. Aynı düzen aynı tam. Bugün bir lira, yarın iki lira, öbür gün iki lira, öbür gün dört lira gidiyor. Şimdi sonra ha, burada bir adaletsizlik var. Ben bin dokuz yüz doksan yedide emekli oldum. Benim zamanımda böyle prim ödüyordum, böyle ödedim, bu maaşı veriyor. Şimdi bu zamanda böyleydi, o maaşı. Benim günahım ne? Bak orada adaletsizlik var.
Evet.
Katılıyorum. Katılıyorum. Bugün kırk beş bin lira emekli parası alan var.
on dört bin beş yüz liraya alan emekli var. Yazık günah. Ama ona karşı bak.
Kulakları çınlasın. Bir önceki videoda konuştuk. Emekli amcamız dedi ki kirazın tanesi on lira olmuş dedi.
Doğru söylemiş.
Ben hani kiraza hasret kaldık dedi.
Doğru söylemiş.
Ben de amcaya dedim ki amca dedim vallahi ben kiraz almadığım için hani bilmiyorum para ne kadar olduğunu.
Kiraz bu sene hakikaten on lira oldu. Tabii ucuz değil yani. Üşüdü, vurgun vurdu, soğuk yedi. Doğru. Orada haklı. O konuda yoksa ki. Olmazsa ben sana neyi satacağım? Allah vermedi. Verseydi bol bol satacak. Az verdi, az satıyor. Onun için çok on lira tanesi. Emekli maaşı da aynen. Az ödedim. Benim zamanım ben o zaman yüksekti. Az para alayım. Şimdi böyle kırk beş bin lira var, on dört lira. Bu adaletsizlik. Tamamen adaletsizlik.
Şöyle bir durum da söz konusu.
Senin adın da emekli, benim adım da emekli. Var mı başka bir şey?
Aslında kaçırdığımız nokta şu. Emekli diyor ki alım gücümüz düştüğü için benim elimde olan emekli maaşı bana önceden yetiyorken şimdi yetmiyor. Hani isterse kırk beş bin lira olsun, isterse on beş bin lira.
Aynı şey, aynı şey. Aynı şey, o siyasi yöne kaçmış. Aynı şey, hiç değişen bir şey yok. Ben sana ne diyeyim, ben bin dokuz yüz doksan yedide emekli oldum. Hiç değişen bir şey yok. Yarışa gidiyoruz.
Alım gücümüz değişti ama amcacığım.
Ama yarışa gidiyoruz, o da alım gücünde düşme şeydi, aynen.
Peki sizce bu sıkıntılar düzelir mi, ekonomik sıkıntılar? Ne düşünüyorsunuz?
Sıkıntılar düzelir mi? Şimdi düzelir ya, düzelmez diye bir şey var. Sabretmek lazım. Bu zamanda bu hükümet, ben şimdi hükümetten değilim. Zamanında dört liraydı, şey dört küsür liraydı enflasyon. Şimdi otuz sekiz kırklarda mesela. Yine o zamanki de bu hükümet vardı, o zaman da hükümet. Niye başımıza felaket geçti, doksan dokuz geçti, bilmem ne geçti. P K K'ya yatırım falan, halka emekliye vereceği paralar böyle yatırım yapıyoruz. O da bizim vatandaşımız, yapmamız lazım.
Dediğiniz konuya tekrar döneceğim aslında.
Dön.
Temmuz'da emekliye zam yapılacak.
Tamam.
Emekli bekliyor Temmuz ayındaki zammı.
Bekliyoruz dört gözüne.
Ne kadar bekliyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum, dört gözüne ben en kötü yüzde yirminin üzerinde olması lazım. En kötü.
yüzde on beş konuşuluyor.
Olmaz. Yüzde on beş az. Az.
Peki yüzde yirminin altında zam yaparlarsa emekli mevcut hükümete sırtını döner mi?
Dönerim. Ben hükümet tarafıyım. Açık konuşuyorum ama dönerim. Yazık günah. on dört bin lira adam geçiniyor. Bugün kira, bak kiraya çıkacağım. yirmi beş bin lira. yirmi beş bin lira aşağı kira yok. Buyur. Ben ne yiyeceğim? yirmi bin lira alacağım. Emekliliğine beş bin lira. Ne yiyeceğim? Üç ne yiyeceğim? Affedersin arı pisliği mi yiyeceğim ben? Onu da bulamayacağım. Yanlış. Yanlış o.
Yanlışa yanlış diyebiliyorsunuz, ne güzel.
Yanlış. Yanlış.
Peki dediğim gibi eğer şayet emekli maaşına Temmuz ayında yüzde yirminin altında zam yapacak olsalar der misiniz?
Yazıklar olsun derim. Derim.
Yani hükümeti destekleyen bir emekli olarak sizce yukarıdakiler bunu düşünür mü?
Derim. Şimdi onu, bunu da diyeyim ben. Bugün bir bakan iki yüz bin lira maaş alıyor yanından. Bakan kim ya? Bakan tamam. Benim oyumla oraya seçilmiş adam. El kaldır, el indir. Ama bazı Dışişleri Bakanı bilmem ne bakan falan bir şey, millet, millet el aldır, el indir, ver iki yüz bin liraydı.
Milletvekillerinden bahsediyoruz.
Yok öyle. Eğer iyilik yapacaksa onlar kendileri fedakarlık yapsın. Bizim maaşlarımızı yüz bin liraya düşürün. Emekli maaşı böyle demesi lazım.
Tasarruf baştan başlamalı diyorsun.
Baştan başlaması lazım. Yardım. Ne yardımı kim? Bugün o kadar yardım olmuş. Hangi milletvekili vermiş yardım?
Yani niyet okuyamam.
Sen ben veririm. Gariban veriyor. Ne gücüm neydi? elli yüz. on lira veyahut da. Ama onlarda ben daha duymadım, görmedim. Şu bakan da şunu verdi, bu bakan da bunu verdi. Duymadım ben. Duymadım. Bak ben o en son bu şeydeki e, Kahramanmaraş olayında ben bir ay tüp çektim oraya. Bütün hep kazalarına gittim.
Allah razı olsun.
Bir ay tüp, vallahi maaş da almadım. Götürdüm tüpü bıraktım, boş döndüm geldim, dolu gittim, boş geldim.
Boşunu da almadım. Çalıştım, elimden gelen oydu benim. Ama biz millet olarak helal olsun güzel bir milletiz. Dünyada en güzel yer Türkiye. En güzel insan Türk milleti. En merhametli insan Türk milleti. Git Avrupa şunu anladı. Buna inanmayın bunlara. Git de bir düş. Rusya'ya gittim, Avrupa'ya gittim, İran gittim, şuraya gittim.
Maşallah.
Türkiye'nin her yerine gittim. Gitmediğim yer yok.
Peki bu kadar merhametliysek şayet, bak ev kiralarını konuştuk. Ev sahibiyle ev kiracıları artık kanlı bıçaklı biliyorsun ki.
Allah ev sahiplerine vicdan muhasebe versin.
İnşallah. Önceden böyle miydi? Değildi.
Değildi, değildi, değildi.
Açgözlülük başladı. Esnafta da keza öyle.
Değildi.
Belki bana esnaflar kızacak buradan ama.
Değildi bak ne güzel konulara temas ediyoruz. Değildi ama bizim düzelecek bir gücümüz yok ama duysunlar.
Vicdan kalmadı yani Türk halkında maalesef.
Duysunlar. Ne, duysunlar. Yok yok anam yok. Yarışa gidiyor her şey. Oo, teşekkür ederim. Benden şey
Biz teşekkür ederiz. Nasılsınız diye soruyoruz.
Nasılsınız mı?
Nasılsınız? İyi misiniz gerçekten yoksa laf olsun diye mi?
İyiyim, sağ ol. İyiyim canım, gerçekten iyiyim yani.
İyi olmanıza sevindim. Bugün kime sorsam gerçekten iyiyim dedi.
İyiyim, gerçekten iyiyim.
İyisiniz. Bir sıkıntınız yok.
İyiyim, bir, bir sıkıntı yok.
İyi o zaman sevindik.
Yani hasta olmayalım, aç kalmayalım.
Mutlu olduk.
Biz iyiyiz yani, niye iyi olmayalım?
Soruyoruz canım ya, iyiyseniz mutluluk duyuyoruz zaten biz de.
Yani evet, iyiyiz, iyiyiz.
Gerçekten iyi olmanıza sevindik.
İyiyiz, Allah'a çok şükür.
Süper, teşekkür ediyoruz. Gençler size de soralım. Nasılsınız?
İyiyiz abla.
Gerçekten mi iyisiniz, laf olsun diye mi?
Gerçekten, Gerçekten iyiyiz iyiyiz.
İyi, süper, sevindim. Çok o zaman. Sen de çak. İyi olun gençler. Hadi görüşürüz.
Sağ ol abla.
Sağ olun. Nasılsınız diye soruyoruz. İyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz bu hayatta.
İyi olun inşallah. Nasılsınız diye soruyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gerçekten iyi misiniz yoksa laf olsun diye mi?
Yani laf olsun diye.
Nasılsınız diye soruyoruz bugün.
Teşekkür ederim. Yok, iyi değilim.
Nasılsınız diye soruyoruz.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Gerçekten mi iyisiniz yoksa laf olsun diye mi?
Gerçekten iyiyim.
İyisiniz, süper, sevindik. Soruyoruz vatandaşlara, gerçekten iyiler mi?
Ben iyiyim valla. Diğer vatandaşları bilmiyorum.
Var mı etrafınızda iyi olmayanlar?
<laughs> Bro, are you okay?
Herkes iyi galiba.
İyi, sıkıntı yok.
İyi olun o zaman.
Siz iyi misiniz?
Biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Laf olsun diye biraz öyle diyelim.
İyi bakalım. İyi günler.
Sağ olun, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Nasılsın diye soracaktım yemin ediyorum.
Ha iyi. Ha ne konuşturacaksın söyle.
Vallahi nasılsın diye soruyoruz.
Ha iyiyim kızım.
Peki laf olsun diye mi iyisiniz, gerçekten iyi misiniz?
Gerçekten iyiyim ben.
İyi, iyi olun. Bugün vatandaşa nasılsınız diye soruyorum.
Ha çok iyiyim kızım.
İyi olmaya devam edin.
Ha.
Bugün halinizi hatırınızı soralım size.
Burada bir sürü deli var, onlarla konuşacağım.
Estağfurullah. Ben kimseyi deli olup değerlendirip röportaj yapıyorum.
Çok deli var burada. Ama hep yakalattırıyorum bu itleri ben polise. Biliyorum balık balık pazarında öyle birisi var ki burada milletin önüne çıkıyor.
Kimseye it ya da deli demeyelim.
Siz beni tanıyorsunuz mu? Ne akıllıya benzeyen, ne deliye benzeyen, ne menzuba. Ama has, Bakırköy Hastanesi'ne gönderttireceksin, telefon açtım. Yakalattıracağım. Bir tane menzup var burada, yetmiş yaşında var şerefsiz. Çıkmış geçen burada, sen beni tanıyor musun? Yürü lan yoluna diye. Kızım böyle birileri var, bunları konuşturmayın. Kafadan eksik, kafadan kontakla, hepsini Bakırköy'üne göndereceğim bunları. Bakırköy Hastanesi var ya, Deliler Hastanesi. Bunları oraya gönderin. Buraya götürüyorsunuz, konuşturuyorsunuz. Aklı var mı, yok mu, dengesiz mi? Ondan sonra Veriyorsunuz şeye, televizyonlara. Kızım, ya kızım dikkatli olun mu konuştururken konuştuğunuz insanlara?
Vatandaş bizim gözümüzde hepsi eşit öncelikle. Dediğim gibi vatandaşların hepsi bizim gözümüzde eşit.
Evladım ya burada bir sürü dengesiz insanlar var. Çıkıyor karşına, sen beni tanıyor musun? Görmen, etmen, sohbetin yok. Ondan sonra yürü lan yoluna falan böyle bir şeyle var, menzupla var, delile. Bunlara telefon açtım ben. Bunları Bakırköy'üne, Deliler Hastanesi'ne yatırın. Milleti balık pazarında rahatsız yapıyor dedi. Polis yakalayacak zaten. Böyle bir şeyle var, delile var burada.
Vallahi her yerin delisi var. Burada da varmış.
Gör. Ama herkesi rahatsız yapmaya hakkı yok. Böyle deli varsa Bakırköy'üne Deliler Hastanesi var, yatsın, tedavi olsun. Psikolog hastanesi var, gitsin muayene olsun. Yatsın hastanede böyle delile.
İnsanın kendine ben deliyim demesi çok zor.
Yazık ama yazık, milleti rahatsız yapıyorlar burada.
Diyemez insan, kendine bu tesisi koyamaz. Ben deliyim diyemez.
Kızım, şimdi herkesi konuşturuyorsunuz burada. Adam akıllı mı deli mi şey yapmadan ondan sonra veriyorsunuz şeye, internetlere, televizyonlara. Geçen birisi çıkmış burada delinin, manyak mıdır, menzup mudur, ne bok olduğu belli değil şerefsizin. Bunu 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 akıl hastanesine yatırtıracağım ben, gidiyor o it.
Yine de ağzını bozma amca bugün. Orada mı?
Daha daha gidiyor it.
Aman boş ver, tamam, kimse kim, boş ver. Amcayı kızdırmışlar. <laughs> Nasılsınız diye soruyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
İyi misiniz yoksa laf olsun diye mi iyisiniz?
Olduğu kadar demek lazım.
İyisiniz. İyi olmaya devam edin.
İyiyiz, şükürler olsun.
Teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Sağ olun, hoşçakalın.
Önemli olan gençlerin iyi olması. Bizler yaşımızı aldık gidiyoruz. Önemli olan o yok.
Yok ya, gençsiniz siz daha.
Önemli olan bu gençlerimizin geleceği önemli. Biz he?
Peki sizce gençler iyi mi? Gençler iyi mi?
Bu koşulda iyi değiller. Her şartlarını biliyorsun, anlatmaya gerek yok. Okuyorsun, okulu bitiriyorsun, mezun oluyorsun, iş bulamıyorsun. Yani çok ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoşçakalın.
Kolay gelsin.
Nasılsınız diye soruyoruz.
İyi, sağ ol.
Gerçekten mi iyisiniz, laf olsun diye mi soruyoruz?
Yani geziyoruz öyle işte, bilmiyorum şu an iyi.
İyi, iyi misiniz gerçekten? Vatandaşa gerçekten iyi mi diye soruyoruz.
Yani şu an pek yani orta halliyiz diyelim, çok da iyi değiliz.
Laf olsun diye iyiyiz diyor.
<chuckles> Yani tamam, iyi günler.
Çoğumuz öyle. Sağ olun, hoşçakalın. Sevgili izleyenler, sizler nasılsınız? İyi misiniz? Ama gerçekten laf olsun diye değil, gerçekten iyi misiniz? Yorumlara yazın. Bugünün sorusu buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Sevgiyle kalın, hoşçakalın.